Çocuklar hadi hazırlanın. Biraz komşuyu çatlatalım. Babanızın kredi kartını gizlice alıp iki tane Apple Watch aldım.
Hem de iki tane.
Hava atmak bizim işimiz. Haydi gidelim.
Çocuklar babanız kaçta geliyordu? Ay bir saate bakayım.
Yeni saat mi aldın kız?
Aynen canım, Apple Watch'ı aldım hem de iki tane.
Anacığıma da iki tane saat nasıl yakışmış. Kutular da elinde kalmış ya.
Vallahi çocuklar şaştım kaldım. İki tane saat mi aldın kız?
Aynen canım. Aa kocacım arıyor. Bak dinle, buradan konuşacağım. Efendim kocacığım.
Lan evde ekmek yok. İki tane Apple Watch almışsın yüz elli altı ay taksitle. Nasıl ödeyeceğiz biz onu?
Meral Hanım ne kadar edepsizmişsin kız. Hava atmak için saat almış.
Ailemizi de düşünmüyor abla. Vallahi haklısın.